Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gacha Life'da bu karakterin korkunç olduğunu söylüyorlar. Bu karakterin adı yine, pardon, örnek, kötü örnek olmayayım. Mesela ben hiç daha denemedim. Gina ile girip çıkacağım. Mesela bakalım ne olacak. Bakıyoruz. Evet, açılıyor. Lan. Ben bu karakteri almadım ki. Nasıl? Arkadaşlar burada Gina falan lanetli değil. Burada benim karakterim lanetli. Karakterimin eskisi gibi yapacağım. Çünkü olumsuz örnek olmuş olur. Bir de. Arkadaşlar ama ben bu karakterle girip çıkmadım bu arada bu karakterle. Yine lanetli değil bende. Yine bende lanetli değil arkadaşlar. Ama çok korkunç. Bende benim karakterim lanetli. Bunun hala nasıl olduğunu bilmiyorum. Neyse boş verin. Bu karakterle oynamalı mıyım söyler misiniz? Bu ne demek arkadaşlar? Burayı da yeni fark ediyorum. <gasps> Aa, karakter ad koyabiliyormuşuz. Ben bunu karakterin adına koyacağım. Arkadaşlar L nerede görebiliyor musunuz? Ha, benim gözüm korsanız. Senin artık bundan sonra adın Luna. Ama ben bu karakterden korkmuyorum çünkü çok tatlı. <laughs> Niye korkmuyorum acaba? Bence Gina'da sıkıntı yok ama. Gina ile normal bir şekilde oynayacağım ben. Çok güzel çünkü. Çok güzel değil mi? Bakın. Ama karakterden korkuyorum hala. Tövbe tövbe arkadaşlar. <laughs> Olumsuz örnek oldum. Neyse. Lunacığım. Gina ile bir çıkıyorum. Ne olur lanetli olma. Tam sen benim karakterlerimden en sevdiğim karakterlerden birisin hayatım. Tamam. Ama ben Luna ile oynamaya devam ederim. Ama inşallah kötü şeyler yapmaz. Bakın arkadaşlar şimdi kim çıkıyor. Aa, bu sefer yine çıktı. Girelim.
Ne? Arkadaşlar, bu kılıç ne? Bu kılıç ne? Ama yok. Arkadaşlar. Nasıl ya? Bu karakterin saçını başını gözüyle oynayacağım bir. Böyle daha korkunç oldu, neyse. Evet Ginacık. Benim iki karakterim de lanetli sanırım. Şu an korkuyor muyum? Korkuyorum. O yüzden oyunu sileceğim. Ama sırf sizin için şu anda çekiyorum. Hemencik videoyu kapatmak istiyorum ama gerçekten. Gina değiştin mi hayatım? Arkadaşlar ben bu karakterin var ya, onu size örnek olmayacağım. Bu elindeki kılıç ne hayatım? Gina! Bu elindeki Arkadaşlar ben oyunu siliyorum, pardon. Oyunu sildiğimizde bence Gacha Life'cim gitsin. Evet arkadaşlar. Ay benim en sevdiğim oyun buradayken ben niye Gacha Life'e giriyorum acaba? Hep bana bu videolar örnek oluyor. Pardon arkadaşlar. <laughs> Gacha Life'ı tekrar yüklesem mi yüklemesem mi? O karakteri tekrar görürsem Gacha Life'ı bir daha oynamayacağım. Sildim seni artık Ginacığım. Bana hiçbir şey yapamazsın. Ya da yüklemeyeceğim. Artık Gacha Life'sız duracağım. Gina çünkü lanetli. Ben arkadaşlar gerçekten Gina'nın lanetli olduğuna inanıyorum. İzlediğim videoda bak falan diyordu. Bence bak değil. Çünkü bu bence oyunların yaptığı bir hata olamaz. Arkadaşlar resmen Gina bizi izliyor ya gibi. Gacha Kulübü. Gacha Kulüp'te inşallah böyle bir şey yoktur. Gacha Kulüp'e girelim bir kulüp. Kulüp, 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 kulüp. Gacha Kulübü çok zaten onu da seviyorum. Gacha Life artık sevmiyorum ama. Gacha Kulüp. En son ben böyle bir karakter yapmıştım, pardon. En sevmediğim karakterlerden yapmaya çalıştım. Mesela Joan. Aa, yo, Joan'ı çok seviyorum, Joan'ı. Bunu hiç sevmiyorum. Evet, burada da yine var mı acaba? Ona bakacağım. Evet, burada da yine Var mıdır acaba? Ginacığım ya da başka bir karakter de gelmiş olabilir. Çünkü Gacha Life ile Gacha Kulüp birbirlerine çok benziyorlar. Emory var mıydı? Kaç gündür Gacha Kulüp oynamıyorum da Gacha Life oynuyorum. Ay geçtim mi acaba? Burada DJ'ler falan varmış. Burada böyle şeyler. Ay. Bu kız çok tatlı ama gözünü değiştiririm bunun büyük ihtimalle. Gina'yı bulamazsam kızın gözünü başını değiştireceğim. Evet Gina'cığım. Evet, bu oyunda her şey normal arkadaşlar. Gacha Kulübü indirebilirsiniz. Burada Gina falan yok zaten. Her yere bakıyorum şu anda, Gina'yı bulamıyorum arkadaşlar. Evet, bu oyunda Gina yok. O yüzden bu oyun tamamen normal bir oyun. Bu ne? Tövbe tövbe. Evet, görmüş olduğunuz gibi Gacha Kulüp normal. Bu kız güzelmiş. Bu kız bende kalsın. Boş verin. Bu yeni mi geldi? <laughs> Yeni geldiyse sıkıntı yani. Evet, artık Gacha Life yok. Her şey huzurlu. Korkuyor muyum şu an? Yani birazcık korkuyorum. Ups. Arkadaşlar o zaman görüşürüz.